Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Mega Kumbara açacağız. <clears throat> Ve oyunda gene nereye gelmiş diye bakacağız. Şimdi ilk önce bir Mega Kumbaramızı açalım şöyle. Evet, açılıyor. 99 mücevher, 483 altın. Ha, 14 tane star hediyesi. Destansı. Ya şu oyunun sesini kısacağım ya. Ben oyunun sesini kısayım. Ender. Dördüncü de Süper Ender. O de üstte yazıyormuş, tamam. Tamam. Ender. Oğlum bir tane efsane. Oha! Diyecek, tam diyecek mi bir efsane ver diye. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Karakter ver bana. Ya. Ne güzel efsanevi çıkmıştı ya. Oh! Oha, gene efsanevi. Hadi bu sefer karakter Allah'ım. Ya abi şaka mı bu ya? Ya iki tane efsanevi çıkardık, onlarda da yıldız gücü ve kredi geldi ya. Ya vallahi diyorum kışkırtma mı bunu Supercell? Al işte. Ama bir tane daha star hediyesi, o da Ender. Enderlerle doldu kafamız ya. Enderlerle doldu kafamız. Neyse. Şimdi şöyle dükkana bakalım yeni şöyle. Oo, Dragon şey falan gelmiş. 11 seviye falan. Yok abi, biz 60 katlayıncımızı alalım. Bu arada ben şu oyunun sesini kapatabilir miyim? Oğlum ben müziği hep kapatıyorum. Yemin ederim size müziği hep kapatıyorum ya. Neyse. Şöyle şunları da açalım. Şöyle yine işte. Açıl abi artık. Ya neyse. Öyle katın yeni şey geldi. Bu arada videoda değilken şey, nasıl desem, video dışında şey iki tane karakter çıkardım bu arada. Biri Kaze, biri nerede lan? Bu nerede? Dur. En çok bu diyelim he. Bakın iki tane karakter çıkardım. Bir şunu çıkardım. <clears throat> Bir dakika ha. Bir şunu çıkardım. Bir de bunu çıkardım, Kaze'yi. Lumi'yi zaten önceki videoda çıkarmıştık. Neyse. Şimdi hemen bir Mike'la oynayalım. Süper sahip falan. Mesela Brawl Hockey gelmiş. Bunu sizlerle oynayalım. Yeni geldi bu çünkü galiba diye biliyorum. Kaze ile oynayalım abisi. Hem kupa kasarız.
Oha, haritaya bak. İki tane Alli var bizde.
Graceful entrance. Swamp Rock is ready to rock. I'm not silent, deadly, unstoppable.
Clone killer attı.
I do not permit.
Anam.
Your fate is sealed. Every defeat makes me stronger.
Of.
Swamp Rock is ready to rock.
Aa, iki de bitmiyormuş. Tamam o zaman.
A gentle movement like wind. You fight like 18.
Lan internetim niye gitti?
I struggle, but life continues. Time for my beauty sleep.
Lan ah be.
Graceful entrance.
Oo, bitti. 3 tane atınca bitiyormuş bu arada. Onu fark ettim. Yeni oyun modu da iyiymiş. Aha, destansı. Destansı, hadi güzel bir şey ver. 200 altın çöp. Başka bir... Aa, yakan savaş geldi bir de. Doğru. Bir de yakan savaşa bakalım. Tabi girerse. Heh. Tamam, girdi girdi. Ali geldi.
Forgive me, I'm not used to violence.
Of, yakan savaş.
Unbecoming. Silent, unstoppable.
Yakan savaş. Abisi.
You fight like weak teeth.
Lan. Hayır ya.
Never lingers.
Güç hocam.
Forgive me.
Beyler hadi bir şeyler yapın ya. Oğlum. Lan. Aptal.
Time for my
Lan kör müsünüz oğlum? Neden yapamıyorum?
So much chaos.
Adamlar bizim yere geldi.
I insist. No need to apologize.
Ya abi bizim saplaklarla oynadık ya.
Lan vur şunu.
Silent.
Ha.
Unstoppable.
Lan bir kişi kaldık. Ya Ali Allah aşkına IQ mu yok ya? Ya sinirlenmek istemiyorum, ciddi diyorum.
Company today.
Neyse buna da kazandık. Bir de voleybol savaşına gerek hadi. Video kaç dakikalık oldu attı bak. Bir tane de Mike'la gireriz ya. Zaten.
Oshiroi on point. Such violence.
Tamamdır, ben orayı... Hadi şu işbirliği yapak. Oo çok iyi. Ben bir takıma.
Lotus blooms. A gentle river like me. Too much silent.
Yani kolay bir şekilde bu maçı da aldık. Bir de Mike'la girmek istiyorum hesaplaşmaya. Mike'la hesaplaşmada çok iyi oynarım ben.
Such rude company today.
Şöyle çift tabii ki. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Mike'ı 900 kupa yaptım. Yani yakında Mike'ın 1000 kupa olma videosunu da göreceksiniz. Öyle söyleyeyim yani. Size bir spoiler da vermiş olayım. Ve şöyle bir şey daha var. 30.000 kupa olmama çok az kaldı. Onu da olacağım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda oluruz. Neyse ben neden buraya girdim ya? <clears throat> Hemen şöyle girelim. Umarım lütfen çok fazla Edgar gelmesin. Ve Ali gelmesin. İyi geldi bize. Oh iyi, en azından Ali gelmedi. Gerçi Ali burada o kadar alınmaz. Çünkü burası daha çok pusma yeri olduğu için. Herkes güçlü karakter alıyor. Ama ya abi, ortaya girince işte herkes dalıyor ortadakine. Ya iyi, ortaya gitme. Sana oradan vuracak. Geliyor. Hop. Ay. Lan tamam, onu görmediniz arkadaşlar. Eyvah, Emz geliyor. Ha, Emz AFK mi?
Hayır. Hayır. Öldü mü? Ya ölmedi ya. Kaç. Lan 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 aksesuar. Abi. Ya ne yapıyorsun sen? Ya abi yok ya. Ne yapıyor bu? Allah ne yaptı Allah aşkına ya? Yani cidden diyorum ya. Umarım bu videoda sinir geçirmeyiz ya. Neyse. Eğer saçma sapan oynarsa vallahi diyorum sinir geçireceğim burada. Onu alsana. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Ulan niye üstte geziyorsun ya? Ya mermi zaten şu küçücük bir şey ya. Niye onları da alıyorsun? Beraber dolaşacak daha yemin ediyorum. Ulti kasacak orada. Siz orada sıkışacaksınız. Paketleme sistemleri aktif. Nasıl ölmezsin sen? Tamam. Ölmem ben oğlum. Hayırdır? Hadi şunları da al. Kıyamadım. Lan lan al. Ölecektim az kalsın da yine de aldık. Orada gördüm ben onu. Girerken gördüm. Oradasın ben biliyorum. Nasıl lan? Ayrılmış mı oradan? Oo. Edgar var. Edgar öleceksin sen orada. Öldü, iki kişi kaldı. Bunlar kaldı bir tek.
I demand a reroll.
Hop şöyle. Hadi sen de öl. Kaçmaya çalıştı bak ama benden kaçamaz. Kardeşim benden kaçamazsın sen.
Neyse arkadaşlar yani. Bu videoda böyle olsun. Yine güncellemedeki işte şeyleri falan test ettik. Nasıl desem. <clears throat> Modları falan test ettik. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Normalde ben Icarus Bonnie mücadelesini kayda alacaktım. Fakat hatta yükleyecektim. Fakat çok uzun sürdü. Yani kaydın kısaltmalarını falan yapmak istemedim. Bayağı bir sinirli geçti bayağı. Hele şu basket savaşı abi. Atamıyor bizimkiler ya. O yüzden bunları buraları geçtim. Ama size Bonnie'yi gösterebilirim. Kostümü gösterebilirim. Şöyle nerede Bonnie? Ha, Bonnie nerede ya? Bonnie neredesin? Yukarıda mı? Aşağı burada. Şöyle bir kostüm yani. Öyle çok abartılı bir kostüm değil. Ama yine de güzel bir kostüm yani. Ben sevdim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.